Egzoz borusunun boyunun basınç dalgasının seyahatini nasıl etkilediğini göstermek için size basit bir düzenek hazırladım. Bir adet boru ve bir çocuğun doğum günü içeceği olan çilekli meyve suyu kullanıyorum. Bu düzeneği motorun yanlarından çıkan ilk egzoz borularının aşırı basit hali olarak düşünün.
Now think of this as an oversimplified representation of the primary exhaust pipes coming off the side of an engine. At this end, you've got the cylinder head with the exhaust valve, and when I open that valve, you'll see that positive pressure wave traveling through the system.
Bu uçta silindir başlığı ve egzoz supabı var. Bu supabı açtığımda sistemde ilerleyen pozitif basınç dalgasını göreceksiniz. İşte bu.
There it goes, dragging those spent exhaust gases with it until it meets obstruction, when it then returns in negative form back to the cylinder head, hopefully timed to perfection.
Atık egzoz gazlarını bir engelle karşılaşana kadar itiyor. Sonra negatif bir yapıda silindir başlığına geri dönüyor. Ve umarım mükemmel bir zamanlamaya denk geliyor.
Now in my mind, that lasted for something like five seconds, but in the real world, that pressure wave is traveling at the speed of sound, literally milliseconds.
Bu süreç bana göre yaklaşık beş saniye sürdü ama bu basınç dalgası gerçek hayatta ses hızında ilerler. Yani milisaniyelerdi.
Now imagine what happens when I shorten the length of our tube and do it all again.
Boruyu kısaltıp tekrar yaptığımda ne olacağını bir düşünün.